Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, bildiğiniz gibi e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılmakta olan belediye başkanlığı aday adaylığı süreci, başvuru süreci tamamlanmıştı. iki Eylül itibariyle e, belediye meclis üyemiz Sayın Turgut Aydın e, kardeşimiz de bu başvurusunu gerçekleştirmişti o tarihte. E, ancak e, basın açıklaması daha sonraya kalmıştı. Bugün de e, kamuoyuna bu açıklamayı yapmak için e, toplanmış bulunuyoruz. Ben e, Sayın Turgut Aydın'ın aday adaylığının şehrimize ve partimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Kendisine de başarılar diliyorum arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Partimizin değerli yöneticileri, değerli üyeleri. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül ve emek vermiş sevgili dostlarım. Basınımızın değerli temsilcileri, çok değerli Zonguldaklı hemşehrilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Doğduğum, büyüdüğüm, yaşadığım ve çok sevdiğim Zonguldak'ımıza hizmet etmek üzere belediye başkan aday adayı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne başvurumu yaptım. Basınımız aracılığıyla da Zonguldak kamuoyuna seslenmek istiyorum. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Zonguldak'ta doğdum. İlkokulu Zonguldak Bahçelievler İlkokulu'nda, Ortaokulu Zonguldak yirmi yedi Mayıs Ortaokulu'nda, liseyi İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'nde okuyarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında mezun oldum. Aynı yıl Zonguldak Devlet Mimarlık ve Mühendislik Akademisi'ne girdim. Burada okurken bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Türkiye Taşkömürü Kurumu Çaydamar İşletme Müdürlüğü'nde yeraltı işçisi olarak çalışmaya başladım. bin dokuz yüz seksen bir yılında Zonguldak Devlet Mimarlık Mühendislik Akademisi'nden makine mühendisi olarak mezun oldum. Askerlik görevimden sonra Türkiye Taşkömürü Kurumu Genel Müdürlüğü Kuyu Kazı ve Tesis İşleri Şube Müdürlüğü'nde makine mühendisi olarak göreve başladım. Kurumda farklı yerlerde ve farklı görevlerde çalıştıktan sonra iki bin dört yılında emekli olup Genel Maden İşçileri Sendikası'nda Genel Başkan Danışmanı olarak işe başladım. Burada dört yıl görev yaptıktan sonra ayrıldım ve halen serbest mühendis olarak çalışmaya devam etmekteyim. A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Eşim kamuda mühendis olarak çalışmakta. Biri İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıfta, diğeri Türk Eğitim Derneği Zonguldak Koleji on birinci sınıfta okuyan iki kız çocuğu babasıyım.
yirmi dokuz Mart iki bin dokuz yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Zonguldak Belediyesi meclis üyeliğine seçildim. Halen belediye meclis üyeliği görevimle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilliği, dört belediyenin ortak olduğu Metropoliten Belediyeler Birliği Meclis ve Encümen Üyeliği, on sekiz belediyenin ortak olduğu Turizm Altyapı Birliği Meclis ve Encümen Üyeliği görevlerim devam etmektedir. Değerli basın temsilcileri, değerli arkadaşlarım, belediye meclis üyesi olarak bugüne kadar pek çok hizmetin yapılmasında katkılarım oldu. Zonguldak'ın sorunları ve çözüm yolları için yaşamım boyunca kafa yordum. Belediye meclis üyesi olduğum bu dönem ciddi tecrübelerim oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş. Üyelerimizin desteği, Zonguldaklı hemşehrilerimin takdiriyle seçildiğim zaman halkımızla birlikte belediye meclis üyelerimiz ve belediye çalışanlarımızla uyum içerisinde en iyi hizmeti yapacağıma söz veriyorum. Birlikten güç doğar. Birlik ve dayanışma içinde olduğumuz sürece altından kalkamayacağımız hiçbir sorun olamaz. El ele vererek bütün sorunları halletmek için var gücümüzle çalışacağız. Zonguldak halkı çalışana, kendisi için emek harcayana, alın teri dökene karşı hep vefalı olmuştur. Biz de var gücümüzle çalışacağız. Sizlere söz veriyorum. Zonguldak'ta her bireye, her aileye, her eve, her kuruluşa, her sokağa, her caddeye, her mahalleye adil, doğru ve dürüst bir biçimde hizmet götürülmesi benim boynumun borcu olacaktır. Belediyecilik anlayışımız çağdaş, katılımcı, şeffaf, hesap verilebilir ve vatandaş odaklı olacaktır. Güçlü, kararlı, özgüven sahibi, cesur, atılımcı, yenilikçi, öncü ve önder bir yönetimi esas alıyorum. Bu ilkeleri bir yönetim yaklaşımı olarak belediyede hakim kılacağım. Zonguldak'ı geleceğe taşıyacak vizyonu gerçekleştirmek, şehrin cazibe, imaj ve prestijini artırmak da belediyemizin görevleri arasında olacaktır. Bu hedeflere varmak için kısa, orta ve uzun vadede uygulamaya konulacak plan ve programları kamuoyu ile paylaşacak ortak aklı oluşturacağız. Sosyal projeleri hayata geçiren, kültürel sanatsal etkinliklere ağır veren, spor ve eğitime destek olan, vatan, vatandaşla kucaklaşan ve daima yanında yer alan bir belediye olacağız. Her kimsenin ilgisini ve desteğini sağlayarak, her kesimin ilgisini ve desteğini sağlayarak projelerimizi hayata geçireceğiz. Sivil toplum kuruluşlarımız, meslek örgütlerimiz, üniversitemiz, özel sektör, basın yayın kuruluşlarımız, başta valiliğimiz ve Türkiye Taş Kömürü Kurumu olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarımız ile çok daha fazla işbirliği ve koordinasyon içinde olacağız.
Değerli basın temsilcileri, değerli arkadaşlarım, belediye başkanı seçildiğimde bir idareci değil, iyi bir yönetici ve ekip lideri olacağım. Yani idare eden değil, yöneten olmayı amaçlıyorum. Zonguldak'ın sorunları dağın arkasını gören bir yönetici tarafından çözülebilir. Büyük bir bölümü tapusuz olan kent merkezinin imar ıslah planlarını ivedilikle bitirip hemşehrilerimin mülkiyet sorununu halletmek en öncelikli işimiz olacaktır. Diğer illere göre pahalı su kullanan Zonguldaklı hemşehrilerimi suyu daha ucuz kullanılabilir duruma getirmek önemli önceliğimiz olacaktır. Yine şehrin en büyük problemi olan trafik sorununu çözmek hedeflerim arasındadır. Geçmişte vahşi çöp depolama alanı olarak kullanılan benzinliklerin karşısındaki alanı düzenleyerek halkın kullanımına açacağım. Bu üç konuda projelerim hazır. Zamanı geldiğinde bütün projelerimi kamuoyu ile paylaşacağım. Kesintiye uğramış olan lavar alanı projesini eksiksiz olarak hayata geçirmek önemli hedeflerimden biri olacaktır. Mümkündür. Sponsorlar, uluslararası fonlar, reklam gelirleri bugüne kadar yeterince kullanılmayan yöntemlerdir. Bu tür kaynakları da harekete geçireceğim. Zonguldak Belediyesi...
Allah hayırlı etsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet e, başkanım, e, sizin de konuşmanızın başında bahsettiğiniz gibi partimizin genelgesi doğrultusunda iki Eylül tarihinde ben e, aday adaylığı başvuru dosyamı size takdim etmiştim. Bugün de e, bu e, basına, Zonguldak kamuoyuna e, açıklamam e, sebebiyle bu dosyamı tekrar size vermek istiyorum, kabul buyurursanız. Buyurun başkanım. Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Zonguldak hayırlı olsun.
Başkanım.